Merhaba halklar. Bugün tereyağımız var. Bugün mantarımız var. Kamp ateşinde mantar yapıyor.
Mantar.
Böyle de sucuğumuz var. Bıçağımız var. Şimdi burada çayımız var. Mantarımız var. Şöyle gölümüz var. Bir de bu kadar şeyler. Yok. O kamp yapıyor. Arabanın üstünde.
Tamam, şimdi abin ne yapıyor burada?
Şöyle
Onu anlat bize.
mantar söylüyor.
Tamam. Mantarları ne yapıyor?
İçini kesiyor.
Tamam.
Ondan sonra bunları doğruyor.
Tamam.
Ondan sonra mantar yiyeceğiz.
Tereyağı içine katacağız.
Tereyağı içine katacağız. Yani buraya
Ateşte pişireceğiz.
pişireceğiz. Yani işte bu kadar.
Tuz da atacağız.
Tuz atacağız.
Tamam. Başka?
Yiyeceğiz.
Evet. Şimdi kamp ateşinde tereyağlı mantar yapacağız. Bakalım ustamız burada.
Evet.
Mantarları özenle doğruyor, kesiyor.
Evet, kesiyor.
Mantarların içine hafif oyuyor ki oralara tereyağı koyacak.
Tereyağımızı koyuyor şimdi. Ondan sonra bunları pişirecek, yiyecek işini. Mantarın işini. Ateşini de attık. Odun toplamaya gidelim. Eyvah!
Ben aşağı düşeceğim.
Tereyağlarımızı güzelce mantarın içine yerleştirdik. Bir çay kaşığı kadar.
Böyle bakın. Böyle. Böyle bakın.
Şimdi
Çok nazik toprak gelmesin.
tamam. Şöyle.
Sonra tuzlayalım bunları.
Amca, amca, amca.
Sonra bunlara bir miktar tuz atıyoruz.
Amca videoya bakabilir miyim?
Evet, şöyle bir miktar. Masterchef.
At at at, bayağı at.
Evet, şöyle tuzumuzu atıyoruz. Güzelce içinde erisin ve güzel damağa güzel bir tat versin diye. Evet. Tamamdır.
Ateşin başına geçelim.
Şimdi bunları alıyoruz. Evet. Hazır ateşimizin üzerine tek tek düzüyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş. Evet, şöyle mantarlarımız tek tek düzülüyor. Evet.
Tereyağlı mantar yapıyoruz.
Tamam.
Şu an ocağa düştük. Yemeğimi zaten size göstermiştik. Ay, arkadaşlar şöyle tereyağlı mantarımız nasıl olacak tadını daha bilmiyoruz.
Tamam. Şimdi bu tarafa gelelim.
Arkadaşlar.
Yapma.
Ne oldu?
Tamam.
Ha, benim biraz
Şimdi biraz soğusun Abdülkadir.
yoktu.
Ondan sonra tadına bakıp bize nasıl olduğunu anlatacaksın.
Tamam.
Ama
Gerçek yiyeceğim.
Gerçekten yiyeceksin işte.
Hayır yemem.
Sen yemeyeceksin mi onu? Sevmez mi?
bak, burada biberlerim pişiyor. Bu da benim oyuncağım arkadaşlar. Evet, bu da Abdülkadir. Abdülkadir konuş bakayım. Hayır. Ben burada kamera olarak amcam duruyor arkadaşlar. Kendini göster amca, bir kere kendini tanıt.
Evet. Şu an minik kampçılarımızla beraber kampa geldik. Burada yemeğimiz pişiyor.
Burada benim oyuncağım.
Evet. Burada minik kampçımızın oyuncağı.
Burada da sandalyede.
Evet, şöyle biraz ortamımızı gösterelim.
Bu benim amcamın jipi. Gördüğünüz gibi zaten benim amcam kameramda. Ve birazcık ben birazcık amcam şimdi tırım da geliyor. Şimdi böyle amcam ekmeği koydu. Ellerini gösterdi. Önce bazı videolarımızdaki bir tane şey size söyleyeyim. Bir amcam klozeti bir tane şey yapmıştı insan.
Hani
Şimdi diğer videomuza geçelim. Aynı videomuza. Biz burada ızgara yapıyoruz.
biber koydunuz mu? O zaman
Ekmek dürümü yapacağız. Ekmek değil de şöyle sucuk dürümü.
herkes soysun abi.
İşte arkadaşlar ben gideyim. Amca ben gidiyorum, sen anlatsan.